Herkese selam. Minecraft'ı tek bölümde bitiriyoruz. Beğendiyseniz beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Şimdiden keyifli seyirler. Ne tarafa doğru gittin acaba?
Aşağıya doğru indim.
Gel bu tarafa.
Sen o deliği mi takip ettin?
Yok. İsminizi görmeye çalışıyorum. Ha gördüm bak sıranızdayım sana.
Yani koordinatları da alalım da bir yandan.
Burada.
Gel gel.
Ben de defterime yazayım aynı zamanda. Neyse gerçi gideceğiz buradan ama.
Buradan gideceğiz zaten. Aynen.
Şeyi bekliyorum.
Geldim. Bir şey bize arkadan vuruyor mu ne yapıyor? Aa, köpeğimiz var.
Senin köpeği var evet. Köpek sahibi.
Buradan geliyor.
Hmm.
İlkten madene giriş yapacağız mı yoksa?
Yok burası değil. Şuradan. Bilmiyorum fark etmez ya. Yemek lazım sadece galiba.
Yok.
Aynen.
Bence önce yerleşecek güzel bir yer bulalım. Onun koordinatlarını alalım.
Tamam.
O şekilde diye düşünüyorum ama.
Tamam.
Burada full su var.
Dur yetişeyim size de.
Burada bir şey yok bence.
Bot yapalım gidelim o zaman.
Daha karşıda var bir şey.
Bot nasıl yapıyorduk? Yaptım.
Ee, üç U şeklinde yapıyorum.
Birimiz dışarıda kaldı.
Attım size de.
Tamamdır. Bana gelmedi galiba. Fazladan geldiyse alsanıza. Ha. Birini al. Tamam, bir tane var bende. Bineceğim.
Gel.
Geldim. Hop atladım.
Yok köpek köpeği dedim. Köpeğimi ver oğlum.
Tamam.
<laughs> Böyle binebiliyormuşuz.
Evet, iki kişi binebiliyor.
Köpeğim kaldı.
Birimiz dışarıda kalacak dedim ya. O yüzden.
Burası bayağı gidiyor ya. Buraya çökelim mi?
Dur.
Full taş yerdeyiz bu arada, dümdüz. İstesek böyle yer bulamazdık.
Kömür.
Hmm.
Ben de kendime taş eşyalar yapmam lazım ya. Şimdi kendime bir dur.
Dur ben
Biraz taş kazacağım şuradan hemen bir bir tane geldi.
al al taş. Hepsini attım sana.
Tamam, aldım.
Madene düştüm.
Şimdi şöyle bir taş kazma yapayım. Bir tane e, kılıç yapacağım.
Ben kömür topluyorum.
Size de bir şey yapayım mı, istiyor musunuz mu?
E ben yaptım zaten, bende var. Ben kömür aldım şimdi. Ama bir yatacak yer yapsaydık keşke diyeceğim de yatamayacağız ki.
Bunu kırıyorum. Şurada maden var. Bayağı da gidiyor.
Kafayı yersin yani.
Çıkıyorum şimdi buradan.
Kaç tane bulduğumu söyleyeceğim de şu an hepsini toplamakla meşgulüm.
Çok kömür var evet.
Bunları da aldım.
Burada da var mesela.
Dört
Her yer kömür kaynıyor. Demir bulamadık ama. Demir bulan var mı?
yok maalesef.
Neredesiniz?
Bak otuz tane kömür bulmuşum. otuz iki tane kömür bulmuşum.
Işıklandırma yaptığınız yerde misiniz diye bakacağım da. Yukarıda mısınız?
Yukarıdayız. Direkt yukarıdayız. Kanka bir tane var.
He, gördüm sizi.
Pişirelim. Koy da pişirelim. Şey.
Bir tane de kendime bırakayım.
Bak gel bak madene.
Bakacağım.
Bak aşağıya bakın buradan.
Ee, fena. Şimdi aşağı suyunuz var mı? Aşağıya atlayalım. Ya da şuradan aşağıya merdiven kazalım.
Yok.
Ben demeye şey yapıyorum.
Tamam, ben aşağı merdiven kazıyorum.
Al kazma şey attım.
Ne?
Arkanızda. Kazma attım size.
Tamam, çok iyi olur. Bir tane kazmayı bana alsana. Şunu bir açık çıkartayım şuradan. Getir. Tamam, bunu kullanalım madem. Ama bunu harcayacağız yani, o kadar demirimiz var mı?
Ee, beş tane daha var.
O zaman şeyden gitsek, taş kazmadan gitsek birazcık olur. Suyumuz olsa çok güzel olacaktı.
Evet.
Biri beni okluyor. Geri kaç. Şurayı bir aydınlatalım ya. Nereden sıktığını görmek istiyorum.
Tamam demir buldum sen şey yapabilirsin.
Ne?
Demir kazmaya kazabilirsin.
Kazarım değil mi? Tamam. Biz bayağı bir aşağı kazacağız bu arada. Şuradan devam edelim. Dur bakayım.
Burası nereye gidiyor?
Gün varsa bir yere yatak yapalım da buralarda. Tam yer.
Bak demir buldum.
Arkadaşlar bu benimki bomba bir yere çıkıyor.
Bak ne yapalım biliyor musunuz? Birimiz daha safe oynasın. Ben elimden geldiğince safe oynarım istiyorsanız. Birimiz agresif madenci rolü yapsın. Birimiz de mobları kovalasın.
Ben madenci olurum. Demirleri
Tamam. Demirleri atayım. Ah.
Ben kovaladıkça kaçan mı oynayayım yoksa ne yapayım? Bana
Yani safe, oy- safe oynayan arkadaş şey olsun. Eşyaları taşısın, sandıklara koysun, ölmesin falan.
ama işte nereye koyalım ki eşyaları? Doğarsak şeyde doğacağız.
Yani bura, yani şurayı şey base'imiz olarak kullanalım şimdilik.
Gün olan var mı bir tane beyaz?
Orası dediğin.
Gel bak yol yaptım bak burada.
Teşekkürler. Ben şimdi gidiyorum. Hadi görüşürüz.
Görüşürüz, kendine iyi bak.
Kömürler var. Artık bilmiyorum ilgilenir misiniz ama buradan şöyle mi çıkıyoruz? Öldüm.
Nasıl?
<laughs> Düştün kesin.
Eşyalarım nereye düştü? Alayım mı?
Bayağı aşağıya düştü. Bak nereye düştü biliyor musun? Şuradan çıktım. Tamam mı? Şuradan aşağıya düştü. Tam bunun altında.
Oh.
Dümdüz aşağı kazıp alabilir misin acaba?
E, ben o em inventör kurmasını yapayım.
Ama ya zombi gelirse yanıma?
Aşağıda hiç su var mı?
Ya beraber gidelim.
Tamam artık öldüğünüzde eşyanız düşmeyecek.
Tamam.
Atlayayım mı? <laughs> X P'in var orada. Koyamadım.
Dur.
Heh.
Koy aşağıya da koy. Oraya atlayamam.
Koymaya çalıştım da. Şu ters tarafa koyacağım.
Atlasam ölür müyüm?
Gel. İndin mi, aldın mı?
Avlıyorum şu an. Yani eğer burada başka bir şey yoksa yukarı çıkalım. Yani bu mağarayı bırakalım. Ya da buradan aşağı kazalım.
Bence biz madene bırakalım. İlk yerleşelim. Hayatımızı kuralım öyle yapalım bence.
Mantıklı. O zaman yukarı T P atıyorum. Bir de yemek sıkıntımız da var.
Yemek yok hiçbir yerde.
Tamam ben yukarı T P atıyorum. Geldim.
Buraya gelmişsin. Burası bizim en baş yer. Baş yer burası. Ne yapacağım bilmiyorum. Dur bekle beni de.
Öleceğim.
Ben de vuruyorum.
Ölüyorum.
Ölmüyorum.
Tamam.
Hedefim yemek bulmak.
Ben öleceğim yine ya. Vallahi öleceğim.
Benim bir canım var ve hiçbir şeyim yok şu an. Aha bir şeyler geziyor. Bakayım. Gezmiyormuş.
Zombi var yanımda. Bir vursa öleceğim.
Aynı şekil bende. Geldim. Ha şey var.
Al.
Elmas kazmayla şunları alayım mı?
Bir şeyler
Yaparız bence.
olur. Ya şeyler var.
Alın yemek.
Kılıç ya da kılıç verir misin?
Acaba bunları neyse.
Kesmek için.
Var bende bir kılıç. Fırın var mı? Yemek pişti, isteyen alsın. Koysana bir şuraya bir tane.
Tamam.
Heh, ne?
Gidiyoruz mu?
Haydi gidiyoruz.
Ne buldum?
Biz bir nether yapıp geliyoruz. Hop.
Ne hızlı bir Minecraft.
Evimizi işleriz.
Bunları neyde kullanacağız?
Ev yaparız.
Arbaletli eleman bana okluyor.
Çok güzel mağara buldum. Hem de bir sürü demir.
Ben geç kaçıyorum eve.
Sözde ev yapacaktık. Hemen Nether'e geldik beş dakika sonra.
Harbi.
<chuckles>
<laughs>
Alayım mı gidip demirleri?
Yandım. İneklerdeki derilere ihtiyacımız var ha. Haberiniz olsun. Çünkü burası bir yere çıkar dedim. Burası da. Ben sulardayım yani. Dere, tepe, düz gidiyorum.
Ben de karlı biyomda dağın tepesindeyim.
<laughs> Hepimiz farklı bir kafayı yaşıyoruz.
<laughs>
Şeker kamışı da toplar mısınız? Sanırım buldum, bir dakika. Chunk yüklenmesini bekliyorum.
Gerçekten.
Ha dur. E buldum köy. Gelin.
Ben şu an madenden çok uzak kalmak istiyorum.
Sen madenden bence de uzak kal. Neye ihtiyacımız var bizim? Eve giriş edebiliriz. Şuraları bir sömürelim de. Kitap var, kitapları alalım. Oh, bence biz bir uyuyalım ya.
Abi sen de
Oh be, yatağı da alın ha. Şimdi ben bir üstümdekileri boşaltmam lazım. Şimdi bakayım, sandık çok dolu. Üstüne bulduysam atıyorum. Madenleri ayrı bir chest yapacağım, dur.
Şu anda kalsın ya, ev yapacağım ben şimdi.
ev yapınca ona geçeriz bence.
Tamam, o zaman sadece yemekler ayrı kalsın.
Ben ev...
Detaya bak. Detaya bak. Sandıktaki detaya. <laughs> Güzel oldu.
Nasıl sonunda?
Böyle yaparız. Şimdi mesleği olmayan köylüler. O zaman şöyle yapacağız. Okçuluğu kim edinecek bakalım. Tamam, sen artık okçu musun? Gerçi bizim zümrütümüz var ama çok zümrüte ihtiyacımız var. Kim gelecek? Bu değişmiyor mu? Kır. Başka bir köylü geliyor. Ne aldı? Eh, tamam. Aferin sana. Gel bakayım buraya. Bir yardım.
Neredesin?
Bak neredeyim biliyor musun? Köylerin oradayım. Hapsettim galiba. Kaçıyor ya. Bu köylüyü hapsetmem gerekiyor. Heh.
Tam durdu.
Süper. Tamam. Sen buradan çık ama. Git, gir içeri. Gir. Çıktı gene bu ya. Yanlış yaptım. Bak etrafıma seksen tane köylü toplandı biliyor musun?
O yüzden mağaradayım.
Şu kafasında bere olan şeyi yakalamamız lazım.
Hiçbir şeysiz geldim ben. O bizim eve gidiyor. Bizim eve gidiyor.
<laughs> Tamam, buna ihtiyacımız var, tamam mı?
<laughs> Seni şans. Geliyor bize gel.
Yatağa git, tamam ha.
<laughs>
Çevir çevir. Yataklarımızı işgal etti.
Ben kaldım. Ben kaldım.
T P at.
<laughs>
<laughs>
Ya çıkardım ben.
Kağıtları dizip deri lazım. Şöyle. Bana bir... Aa, kürsü geri gelmiş, tamam. Şimdi biz büyü kitabı elde etmeye devam ediyoruz. Aha. Onarım verdi. Deniyoruz bakalım servet verecek mi? Deniz şansı. Bak servet haricinde bütün büyüler geldi.
Ya bunlar kağıda hep zümrüt veriyor. Dört oldu bu.
Servet iki.
Onu gördüm.
Bunun da, bunun da.
Ay.
Bir tane daha basayım mı? on bir tane.
Onu
üç kitabım var. Aga al. Ben, ben aşağı iniyorum, T P atabilirim.
Oha mağaraya bak çok güzel.
Bence T P atma çok karışık geldi. Sen baştan gel bence.
Oo, daha bu aşağıya iniyor. Bu ne? Hiçbir şey yok ama burada, biliyor musun?
Yapı sıkıntım ama.
Elmas melmas çıkmadı yani. Ölüyoruz da.
Gel sana şey atayım. Gel sana
Dur dur, var var bir şeyler. Kalkan olur. Kalkan var mı? Demir neyse hallederiz.
Demirim var.
Crafting koyup hemen demir, hemen kalkan yapalım. Odunum yok biliyor musun? Yanında odun var mı?
Yok ama toplarım.
Ama
Yok tamam.
Yakınımda var, toplarım.
ha, odun çok lazım.
Yok gerek yok.
Odun çok şey bize de yok.
He, odun lazımmış, tamam.
Şu an yanı size mi lazım?
Şu an yok bize değil eve lazım. Yani hiç fark etmez.
Bir. Yalnız burası çok sıkıntı.
Oyun gel. Güneş nasıl geldin? Dümdüz geldin.
Dur koruyacağım. Patlayacak. Üstümde hem de.
Ya at,
Creeper üzerime düştü delikten, biliyor musun?
neredeydi bizim atlama yeri?
Burası.
Space'e basamadım. <laughs> Tam da altta su var ama ben gidiyorum.
<laughs> Gördüm.
Altta su var. Tamam gel alta.
Düşüşünü...
Gelme boz bok.
Heh, dur.
Ben
<laughs> Aşağıda parti var. Delik de var, düşme. Var ya, uf, burası ne böyle?
bize T N T falan lazım.
Hızlı elmas arayak ya. Burası niye bu kadar aydınlık?
Ne yapalım?
Aha, elmas buldum.
Sen kaçtın galiba.
Gel elmas, gel T P at, verimlilikle elmas kas.
T P atamayacak kadar doluyum.
Seni kendime çekeyim.
Bir dakika, evin yanında olan var mı?
Yok. Gel burada.
Niye yok?
Şu. Gel şeye bak. Bir tane mi var?
Ah var.
Ben bir etrafı hızlı bir gezeyim şöyle. Redstone da alıyorum, devre yaparız.
Bir de slime lazım. Nasıl bulacağız?
Nereden sıkıyor bu?
Ya da üç. üç saat oldu.
Yavrum.
üç saattir de Minecraft oynuyormuşuz. Full ışıklandırdık artık, bir gitsinler ya. Yine demir bulduk. Ya artık yeter be.
Bende bir, bir buçuk stack elmas var.
Zo spawner varmış burada. Bunları almamışsınız. İsim etiketi falan buldum.
Benim hiçbir şeyim yok yanımda. Ben
Üstüne göğüslük yapacaksan sarı seti bana ver. Gerçi bende ateş koruması varmış.
Atamıyorum ki. Bağlanma laneti var.
Ne var?
Bağlanma laneti. Al elmas.
Bana da set met yapın ya. Ben de bir şey istiyorum artık.
Şimdi bu elmasları nasıl değerlendirelim? Bence birazını bırakalım yani şeye. Büyü masası falan için. Bir on tane bırakayım mı? Şimdi ne istiyorsunuz? Elmas set dizeyim mi? Al, atıyorum yere. Kılıç yapalım.
Ben odun yapmaya gittim.
Karlen gel al.
Bence biz uyuyalım vazgeçtim gitmeyeceğim.
Tamam.
Hadi uyuyalım.
Alın bende var. Attım.
Al. İşte biz buralarda bal çıkarıyoruz.
Bak ben de He, anladım.
Sürebiliyor musun?
<laughs>
<laughs>
<laughs> Çok komik duruyorsunuz. Odun falan toplamaya mı gitsem ben ya artık?
Ee, al bir tane attım.
O zaman gel sen mob farmını yap.
Tamam, sen de diğer farm yapacaksın değil mi? Tamamdır. On, iki, üç, dört, beş. <laughs> Görüyorum.
Bak şu pitonu hareket etmemesi lazım.
Bir yere enerji veriyorsundur.
Bu kapı, bu da kapı.
Yardım lazım.
<laughs>
Yardım mı lazım?
Bana yardım lazım.
Geliyorum.
Teşekkürler. <laughs>
<laughs> Herkes, herkes, herkese bakan ben.
Yer destek.
Ne istiyorsun?
Kırmızının burada böyle beklemesi lazım diye biliyorum ben. Yani şu an bekliyorum bakın düşecek mi? Sen aşağıda bekle. Niye yaptığımız her şey ters gidiyor ki? Köy arıyoruz bulamıyoruz. Farm yapıyoruz olmuyor.
Hayır.
Ah yıkıldı bir de.
Oğlum.
Yukarıda doğmuyorlar. Bunu game mode yapmasak mahvolurduk.
Şükür bitti.
Evet. Şimdi bende çok fazla gereksiz eşya var. Ben bu eşyalara bir şey atacağım. Sandıklara. Bizim yemeğimiz var mıydı?
Var var.
Hayır, pişmiş yemek. Ha.
Burada işte sandığa, sandıkta sandıkta.
Bunları da atayım, tam aldım.
Sandığa bak, buraya bak.
Tamamdır, bakacağım.
Yemek sandığının burada olduğunu düşünmüyorsun değil mi?
Nerede?
Gösterdim mi burada?
Bu. O bayağı yemek varmış bu arada.
Bize kitaplık yapabilir misin?
Kitaplık kitabımız varsa yeteri kadar.
Hmm. Anlamadım.
Yani bize bir böyle bir on beş tane falan lazım.
on beş tane falan çok zor. Bu arada şey end şeyini bulursak onda bir sürü kitaplık var.
Ben gidiyorum buraya.
Onları kırıp
Ama mob farmı yaparsan daha iyi olur çünkü bunda seviye bize çok lazım.
evet, mob farmına tekrardan girişmem lazım. Onu söküp tekrar yeniden yapmam gerekiyor gibi.
Yapmak istiyorsan, yoksa çok zamanını alıyor senin.
Açılmış bu köylü.
Neyse yeter bize bu kadar. Zaten seviyemiz yok ya. Sen şeker kamışı hepsini kes.
Hı hı.
Bize
Benim seviyem on dokuz bu arada. Bilmiyorum ama.
Benim de yirmi iki.
yani hiçbir şey etmeyecek onlar.
Ha, tamam.
Benim de otuz.
Ama bizim mob farm yapmamız lazım. Ben bütün şeker kamışlarını kazıyorum o zaman.
Tamam. Evet.
Tamam.
yedi kitaplık.
Burada.
Büyü masasının etrafını diziyorum.
Tamam yeter.
Böyle mi? Nasıl yapıyorduk? Böyle mi?
Bitti bu kadar mı?
Yani on altı level oldu. Dur bakayım. Lapis var mı?
Allah pistolü attım arkanda.
Tamamdır.
Ben şeye bakıyorum.
Şimdi bayağı da bir lapisimiz varmış ya. Neymiş?
Şeye...
Ateş koruması. Olsun. Ateş koruması. Sonra nasıl bunu yenileyeceğiz? Ha, farklı bir, bir şeye basıyoruz herhalde. At bunu. Ee, tüy düşüşü. Koruma bir.
Lapisin var mı birazcık?
Var.
beş altı tane verir misin?
Al.
Ee, End'e gidelim.
En şey nedir ha?
Blaze'e bakalım.
Daha çok kitaplık mı var?
Solungaç.
Ne?
Acaba altın elma yapabilir miyiz?
Eline koluna sağlık. Ne yapabilir miyiz?
Altın elma.
Blaze öldürmemiz lazım. Bunu nasıl?
Döveceğim sizi ha.
Niye?
Neden?
Sandıkları dağıtıp dağıtıp duruyorsunuz ha.
Üşeniyoruz aynı şeye koymaya.
Çoğunu ben,
Çok zor geliyor.
Okey.
bunu ben yaptım.
Böyle mi
Üşendim.
Çenem
yapıyoruz? Bakayım kaç level oldu. Yani yaptım bir şey de. yirmi sekiz level'a çıkardım. Sürücü kenar, keskinlik.
Oha.
Kırılmazlık üç geldi biliyorsunuz mu? Ama level'ım kalmadı.
Defol.
Birbirlerine savaşıyorlar mı?
Of. Fena oldu.
Nasıl? Dur. Seni kurtardım bak, bana vurma.
Bunları Yani, ah.
Heh. Heh. Düş içine düş. Bana altın lazım. Hemen altın verin. Bunları nasıl şey yap? Allah.
Yok ki.
Gel buraya. Gel gir içeri. Gir içeri. Böyle mi yapıyorduk? Oğlum bu garip grup domuzlar saldırıyor.
Sandık nerede?
Gel.
Görüntü ayarlandırıcı tam.
Aa, açık hepsi.
Öldürttü kendisini ya.
O zaman gidelim buradan şey o altın bloğunu arayalım.
Bu domuz da çok vuruyor ya.
Altın mı istemiştin sen?
Altın evet.
Bir şey diyeceğim.
Şu an bizim evdeki işimiz bitti mi? Ben çubukları
Hı?
Size kötü haberim var.
buldum.
Size kötü haberim var. Tüm eşyalarım gitti.
Niye?
Gitti mi?
Evet.
Neden?
Öldüm.
Ölünce gitmemesi gerekiyor.
Ki bir marker vardı.
Bir daha ayarlayalım onu.
Burada nasıl alacağım?
Biri beni zehirledi. Kim? Nerem?
Gel hadi.
Dur geldi.
Ha, burada.
Şimdi buradan.
Aa, burası ne olmuş? Hii.
Öldüm.
Köylü nerede? Bunlar almadı. Bunlar almıyor.
Menler olmuyor zaten.
Bana şey lazım. Neydi? Pigmen değil bak. Şeyle sakın pembe olan pigmenlere vurmayın da. Kazın.
Altın almaktı o yine.
Üstüne altın atın. Öyle miydi? Çıkmasın.
Kaçma kaçma.
Bir de ghost'umuz eksikti.
Tamam öldürdüm onu.
Almıyor.
Şimdi şunu alt attı, altın
Altın mı taşındı buna?
Altın almıyor.
mı?
Almıyor.
Q'ya bas.
Aldı. Aha aldı altın.
Heh. Eşya verecek. Neye indin?
Tüm altınlarımızı harcadı.
Ben şimdi onu indireceğim dur.
Yok ben
Sağ olsun, Allah razı olsun.
yok ben beğenmedim onu.
Gittim benim kankamı öldürdüm.
Abi çok fazla şey var bunlardan ya.
Kankamı öldürdün sen. Gideceğim tüm köyü.
Herkes bana sıkıyor şu an. Öldüm.
Tamam ondan lazım bize gitmez o zaten.
Bayağı bir lazım.
Alın size altın, alın size altın.
Ben onlarla istiyorum. Ya siz bırakır mısınız onu?
Kardeşim dur sana yerinde kardeşim. Sen
Bir stack altını on endirincisi kazanırmışız. yüzde ikiymiş yani.
Ben de yüzde iki şansımı mı bulmuşum?
Evet gerçekten öyle.
Ee, su şişesi
bizim en çok ihtiyacımız Ender'imiz lazım. Sende kaç tane vardı Utku?
Gel. Bende hiç yok ki, ben şey yapmadım.
Şeyde mi vardı?
yedi tane var evde. Evde yedi tane
Kaç?
Bir tane.
var.
Toplam on iki tane var. Deneyelim şansımıza.
Deneyelim. Zaten hepsi kırılmıyor.
Eyvah, nasıl gideceğiz? Ölelim.
Ölelim ha.
Hadi lava.
Yemek de şey olmaz.
Burada pigmen ne iş var?
Bunun burada ne işi var?
Pigmen var buralarda.
E, vurmayın sakın.
Ha, buralarda vardı. Buralarda vardı bunlar.
Şeydir. E, portaldan geçmiştir.
Hatırlıyor musun Utku? Göstermiştim sana bunları.
E, tekneniz var mı?
O kırılacak galiba. Kırıldı.
Kırıldı.
Daha gidiyoruz. Herhalde karaya çıkacağız.
Ben buzul alandayım.
Şurada bir tane daha atsana.
O derece.
Yanıma gelip.
Burada mı atayım?
Yanıma gel. Ha. Aha geldik.
Burada.
O baltası olan var mı?
Suya
Bir creeper patladı sanki.
Ben de patlatıyorum ya.
Nehir
Bana saldırıyorlar.
Ya bu geldiğimiz yönden buralardan bir yerden çıkacakmış gibi. Buldun mu? Buldun. Bak hissettim dedim.
Evet buldu.
Dedim hissettim, hissettim.
Ama
Ben eşek gibi niye yirmi beş tane kapı topladım?
Yemin hissettim.
Kapıları atıyorum ben. Alın kapı.
Koş.
Bol bol kapı.
Bir şey söyleyeyim mi?
Eşyalarım mı gitti? Buradaydı eşyalarım. Gel buradadır. Gel burada eşyalarım.
Öldüm ben de.
Geliyor da. Geliyor sanırım. Aa, kule yaptı. Kule mi yaptı?
Okun bana geliyor. Değil mi? Mor yere.
Evet. Bitirdik. Kaç saatte bitirdik dedik? beş saatte mi bitirmişiz? Totalde beş saat kadar da bitirmiş olduk yani şu an.
Evet.
İyi, güzel. Ee, video eğer bakayım videoyu falan editleyebilirsem ve güzel bir video çıkarsa ve yaparsam. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere, hoşça kalın. Bay bay.